İmkanların olduğu yerde bazı şeyleri başarmak çok kolay ama imkansız olan şeyleri ya da imkansız olduğu düşünülen bazı şeyleri başarmak çok daha mühim. Var edilen işler, o değerli hemşerilerimizin çabaları, gayretleri aslında toplumun da huzurunu ve mutluluğunu pekiştiriyor. Ailelerin hayata tutunmasını sağlıyor.
yüzde otuz istihdam destekli bir kurstu. Üç tane engellimizi işbaşı yap başlattık derneğimizde. Ee, diğer arkadaşlarımız da yine her gün buraya gelerek hem boya hem çini yapma işlerinde diğer arkadaşlarıyla birlikte yardım ediyorlar onlara.
Biz bu kurs açıldığı için çok mutluyuz, memnun olduk. Ama ben Kent Konseyi Engelli Meclisi'nde çalışıyorum. Betüş Hanım işte benim başkanım. Aa Betü, Betül Hanım, Özden Hanım benim başkanlarım.
Biz de Betüş olarak tanıyoruz seni.
Ay vallahi Betüş dedim ya. O kadar çok seviyorum ki Betüş'ü, Betüş dedim. Beni bugünlere getirdi. Ben de önceden desteksiz yürüyemiyordum. Ben Betül Hanımlara katıldıktan sonra biraz açıldım, desteksiz yürüdüm.
Güzel bir olanak oldu bizim için. Ee, evden çıkmamızı sağladı. Kendimize e, iş olanağı sağlandı. Çok memnunum yani.
Çok güzel hissediyorum kendimi. Daha özgüvenim geldi. Daha kendimle barışık oldum diyebilirim.
İşte yaptığımız işin hani ya, karşılığını alacağız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler ortaya çıkınca çok mutlu oluyoruz yaptığımız eserlerden, hani yaptığımız şeylerden.